Merhaba, ben Selin. altı Mayıs'ta tüp mide ameliyatı olmuştum. Ameliyat öncesi hazırlık sürecimi ve ameliyatım çok başarılı geçtiği için, herhangi bir yandaş hastalığım olmadığı için de ameliyatın hemen ertesi günü taburcu olmuştum. Bu süreci de sizlerle paylaşmıştım.
Bugün günlerden cuma, dün de perşembeydi. Selin yandaş hastalığı olmayan bir e, sağlıklı şişman olarak, obez olarak nitelendirdiğimiz grupta bir hastaydı. Dün kendisine tüp mide ameliyatı yaptık sabahleyin. Bugün saat kaç? Şöyle bakalım. on beş sıfır bir ve Selin eve gidiyor arkadaşlar. Tüp mide ameliyatı bizim ameliyatlarımız arasında en basiti. O yüzden tüp mide ameliyatından korkmayın. Bu işi güvenle yapılan merkezlerde rahatlıkla bu ameliyat olabilir ve bir gün sonra böyle gördüğünüz gibi eve gidebilirsiniz.
Bugün ameliyatımın üzerinden dört ay geçti. Kısaca bu dört aylık süreçle ilgili size bir şeyler anlatmak istiyorum. Öncelikle sıvı dönemden biraz bahsetmek istiyorum.
Senin nasıl geçti iki haftalık sürecin?
Güzel geçti. Aslında hiçbir sıkıntım olmadı. Hani sadece sıvıyla beslenmekten biraz sıkıldım. Hani sıkılmadım desem yalan olur. İnsan biraz çiğnemeyi özlüyor. Ee, canım abuk subuk şey, hiçbir şey çekmedi. İşte çikolatadır, tatlıdır. O tarz şeylere zaten çok düşkün değildim. Benim genel olarak sıkıntım çok büyük porsiyonlar tüketmemdi. Artık hani iki kaşık çorbayla doyuyorum çok ilginç bir şekilde. İşte iki kaşık yoğurt yiyebiliyorum ama bir buçuk kaşıkta tıkanıyorum falan. Benim için galiba ameliyata dair en zor süreçlerden biri olsa gerek. Çünkü çorba içmekten çok hoşlanmıyorum. Ama göz açıp kapayana kadar bu süreç de bitti. Sonrasında zaten katıya geçtim. Ee, herkesin bildiği listelerde yazdığı miktarlar kadar besleniyorum. Hatta çoğu zaman, çoğu zaman bile değil, yani bir buçuk yemek kaşığıyla doyabilecek hale geldim ve e, bu benim için çok ilginç geliyor. Çünkü eskiden yani bir, bir buçuk porsiyon, iki porsiyon yemek yiyen bir insandım. Şimdi böyle küçücük e, bir avuç bile olmayan yemeklerle doyabiliyorum.
Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Selin'den alayım. Yani şaka yapıyorum bu arada. Buyur Selin, söz sende.
E, on gün oldu. E, on gün boyunca hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ağrım da olmadı.
Ağrı kesici de kullanmamışsın. Demin sorguladık.
Kullanmadım, evet hocam.
Ha.
İhtiyaç duymadım çünkü.
Ha.
İlaçlarımı mutlaka içiyorum. Su içmeye çalışıyorum.
Bu, bu kontrolde aslında Selin'e ilk şunu sorduk. Zor mu? Ruhsal olarak yemek yememek sana nasıl bir etki yapıyor diye. Selin de tabii geriye dönük baktığında ameliyat sonrası bana şunu dedi: ben çok büyük porsiyonlar yiyormuşum. Belki o zaman da farkında değilim demişti. Selin bizlerle çalışmaya başladığında ben herhalde ben on on beş kilo aldın gibi söyledim ama yirmi beş kilo almış. Bu iki yıl süreci hem işin içinde devamlı bunlarla ilgilenmesine, bunu görmesine rağmen bir şekilde insan yirmi beş kilo alıyor ve bunu farkında olmuyor.
Zaten hocam bu domino gibi, yani üç kilo alıyorsunuz, beş kilo alıyorsunuz derken ipin ucu öyle bir kaçıyor ki yakalama imkanınız olmuyor.
Hı hı. Ben de demin seninle şey söyledim. Yani bu bir yardımcı zayıflama yöntemi. Çünkü e, bizim bazı kullandığımız ameliyat yöntemleri var. Onlar daha etkili. Ama tabii onu hastaya göre karar veriyoruz. Yani hani bu ölçülerde bir hastaya gidip en ağır ameliyatı yapmıyoruz. Çünkü obezite çok dinamik bir süreç. Senin için bu ameliyatla, obezite mücadelesine bu ameliyatla başlamak onun için daha e, e, mantıklı ve etkili bizce.
E, ameliyata doksan yedi nokta üç kilo ile girmiştim. E, ameliyat öncesinde hareket kabiliyetim çok kötü değildi ama e, çok uzun süre yürüdüğüm zaman çok yoruluyordum. Merdiven çıktığım zaman çok yoruluyordum. Zaten koşma gibi bir durumun içerisine kendimi sokmuyordum. Çünkü iki adım koşsam hemen nefes nefese kalıyordum. Şu anda hiç bu şekilde bir sıkıntı yaşamıyorum. Dördüncü ayımdayım. Şu anda yaklaşık otuz kilo kadar kilo kaybım oldu. Şu an altmış beş kiloyum. E, ve çok rahat hareket edebiliyorum. Resmen özgürlüğümü geri kazandım. Rahat bir şekilde dolaşabiliyorum. Hiçbir şekilde yorulmuyorum. Merdivenleri koşarak çıkmaya başladım zaten. Bu benim için başlı başına çok güzel bir şey.